Bak böyle gördünüz mü ot çekin. Çok pis bu ot bu bak. Bu ot var ya. Çok pis bir ot bu. Çekin.
Ben de diyeceğim. Ben.
Onun şapkası özel. O çok konuşuyor abi, çek onu. O.
Abi, bunu dökerken alabilir miyim ben?
Edirne Karaağaç Mahallesi'nde ciğerci biberi yetiştiriyoruz. doksan yedi dönüm alanda. Bu sene yağmurlardan dolayı biberlerimizi biraz geç ektik. Normalde bir Mayıs'ta ekiyoruz. on beş Mayıs'ta ekmek zorunda kaldık. E, öyle olduğu için şu an asada da geç kaldık. on beş Temmuz'da yapmamız gereken as- asatı bugün yapıyoruz. Biberimiz patentli, tescilli. Sadece Edirne Karaağaç Mahallesi'nde yetişiyor, sınır topraklarında. Şu an burada doksan kişi biber topluyoruz. Güzel bir hasat geçiyor. Bu biberler başka bir yerde tek tek imece usulü iplerden diziyor. Oradan tek tek askıya asılıyor. Gölgede kuruması gerekiyor. Güneş görmeyecek. Deniz olan yerde kurumaz. Nemi sevmiyor. Kendi kurutma yerimiz var. Saçın altında kuruması gerekiyor. kırk, şu an kırk derece sıcaklıkta biber topluyoruz. Zor oluyor ama alıştık. Bu sene iki yüz elli ton kadar bir rekolte bekliyoruz. Şu an karşılıyor. Yani sadece Edirne olarak değil, dışarıda da çok ciğerci var. İstanbul'da, Sakarya'da, Bursa'da, Kırklareli, Babaeski, Bodrum. Oralara da buradan gidiyor. Kuru olarak gidiyor. Yaş gitmiyor. Çünkü yaş giderse kurumaz. Yani te, az önce dediğim gibi deniz olan yerde kesinlikle kurumuyor. Nem olmayacak.
Bereket olsun zaten.
Ne yapalım, çalışıyoruz işte. Sıcağın altında ekiyoruz, biçiyoruz, çapalıyoruz. Çapalamasını da biz yapıyoruz. Sonra oldu mu toplanıyor, hasat oluyor. Sonra işte kurutuyorlar, asıyorlar, kuruyor. Ondan sonra ciğercilerimize acı biber, karaağaç acısı. Öyle yani.
Yani, aynen.
Karaağaçtan başlıyor işte.
Zor olmuyor mu sizin için?
Ya çok zor oluyor sıcağın altında tabii çalışmak ama mecburuz.
Kırılıyor. Tamam mı? Yasal meşhur biber.
Bakalım. Afiyet olsun, kolay gelsin. Şurayı da alalım o zaman. Geç de olsa iki tane aşık birbirine kavuşmak üzere. Yani dünyanın en tatlı acısıyla tava ciğer e, birbirine kavuşmak üzere. Tabii yüzlerce ton hasat edilecek burada. O yüzlerce ton biber de e, iplere dizilecek. Daha sonra doğal halinde kurutulacak. Ve ondan sonra da zannedersem bir buçuk ay gibi bir süre geçtikten sonra da sofralarımıza gelecek. Biz de burada çalışan çiftçi arkadaşlarımızı ziyarete geldik. Bugün çünkü ilk hasat günüydü. Dedi ki bu e, acı toplayan kardeşlerimize bir tatlı ziyarette bulunalım. Kendilerine tatlı ikram ettik. Onun için buradayız. Hayırlısı olsun hasat. Bu biberi özel yapan zaten Karaağaç'ın kendisi. Yani e, üç tane suyun geçtiği yer ve kendi tohumu, Karaağaç tohumu. Yani bu biber başka dünyanın hiçbir tarafında yetişmiyor. O acılığı vermiyoruz. Evet, çok e, memleketimizde çok acı var ama bunun gibi tatlı acı yok. Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Bahri Bey bu, Bahri Bey.
Ay, kolay gelsin.
Ciğerci Bahri Bey bu.
Kolay gelsin. Kolay gelsin abi. Kolay gelsin ablacığım.